Hocam tiroidlerimde nodüllere dolmuş, nodüllerle dolmuş ameliyatsız yok etme şansım var mı? Tabii ki var. Fucus Z. Fucus Z. Z neden? Limsa var Z'de. Limsa her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör eritir. Limsa. Ve orme selen. Orme selen. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezine karşı orme selen. Bu selenyum eksikliği birçok sorunu tetikler. Selen, orme selen. Orme Sln-P. Şimdi platin, kansere karşı platin, oksaliplatin, karboplatin, sisplatin kullanılıyor ama bunların yan etkisi o kadar çok ki değil kanser hastası pehlivan kurslarını kullansa perişan eder. Kimyasal platin hapları tehlikeli. Ee, bizim üretmiş olduğumuz selenyum ve platini biz tuz haline getirdik. Tuz. Sonra da monoatomik elemente dönüştürdük. Kanser tedavisinde antioksidanları güçlendirir. Antikor üretimini artırır. Tiroid bezini çalıştırır. Saç ve tırnakların gelişimini güçlendirir. Kemoterapinin yan etkilerini giderir. Grip, tüberküloz, C vitamini hastalıklarına karşı faydalı. Kadınlarda rahim ağzı kanserine karşı etkili. İltihabı azaltır, bağışıklığını güçlendirir, kepeklenmeyi önler, mantar önler vesaire vesaire. Birçok faydası var. Orme Sln-P.